Karşınızdayım. Her yerde ballaslar var bebeğim. Şöyle gelelim, tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoyla bir tamircinin önünde sizin karşınızdayım. Ve bu videomuzda yepyeni bir araba bulduk. Yani yeni dediysek öyle umursamayın, fazla yeni falan değil. Biraz daha göstereceğim. Şimdi hazırsanız biz bu arabayı hemen tamir ettireceğiz ve modifiyesinden sonraki haline bakacağız. Tabii onunla birkaç kişiyi de ezebiliriz. Şimdi önce benim bir silah almam lazım, değil mi? Yani böyle silahsız, aksiyonsuz gerek yok. Burası Ballasların mekanı. Daha Ballas falan yok. Az önce şurada Ballaslar vardı. Polis öldürmüştü şerefsizler. Aa, neredesiniz? Aa, gitmişler. Aha işte oradalar. Ne oluyor lan? İşte Ballas. Aha polis var. Selam. Bana bak lan. Ne diyor lan bu? Aa, mekanımıza giremezsin. Girerim. Aa, öldürecek bu manyaklar beni. Gel lan buraya. Kime vurduğunu zannediyorsun sen? İki tane keriz Ballas'tan korkacak değiliz herhalde. Şöyle tamamdır. Daha fazlası gelmeden B M W'yi araklayalım. Bakın B M W şuradan belli oluyor. Bu ne lan? Yeni araba bu demişler de bunun nesi yeri, camı bile yok. Aa, bu ne lan? Gitmiyor ki araç. Aa, ne yapacağız lan biz? Her neyse yapacağımızı yapmamız lazım. Aa, şurada da ballaslar var. Şunları da ezeyim değil mi? Aynen ezdim gitti. Hop hop ikisi uyandılar. Hoppa. Sen kimsiniz lan siz, daha doğrusu siz, sen ne? Lan bunlar da ölmüyorlar. Öleceksiniz. Aa, ballaslar arttı bir saniye. Olmaz. Beş kişi mi? Şey abi ben... Olmaz. Bir sürü ballas var. Oraya gidemem artık. Aracı ele geçirdiler arkadaşlar. Aa, tabii ben hepsini öldürmezsem. Hepsini öldüreceğim şuradan. Gizliden öldürmem lazım yoksa biz de ölürüz. Olamaz, öldür şunu, tamamdır. Bu sefer hiç mermim falan da yok arkadaşlar. Mermim değil de şöyle. Daha fazla bir şey yok yani. Olamaz, araç ne günde lan. Ve bu aracı hiçbir yere götürme. Olamaz. İşte şurası modifiye yeri tabii ki de. Herkesin bildiği gibi. De bu araç yani amma bozulmuş olamaz. Vallahi bunlara hiç bulaşmayacağım. Gördüğünüz gibi yani canım yarıdan az. Şimdi ben bu araçla nereye kadar gidebilirim ki lan? Hiçbir yere gidemem, sayılmaz. Olamaz. Of, araçın şaftı iyice kaydı. Kara duman çıktı, her an, her an patlayabilir yani. Patlamasın diye de hiçbir yere çarpmamaya çalışacağım. Ama çarpılabiliyorum işte böyle gördüğünüz gibi. Bu ne biçim video oldu lan.
Şöyle. Sıkıntıdan çektim aslında bu videoyu. Hem de eğlenceli işte bu modifiye işleri falan. Şöyle ha çarpma lan çarpma. Tamam. Oh, çarpmadan geçtik. Hop lan, bunların hepsi çarpmadan geçmek imkansız. Senin izin verin lan bir.
I knew a Cajun I knew thirteen of them.
Neyse gidelim. Tamamdır arkadaşlar, neredeyse oraya vardım. Bu arada hilemi açmadım. Hile kapalı. Hile kapalı olduğu için her saniye ölebilirim. Her an değil, her saniye. Bakın şu arabanın durumuna. Geç lan. Şimdi bununla uğraşacağız bir de. Yani direkt araba çalmak var ama böylesi daha zevkli. Ne yaparsın? Şöyle çekelim bakalım. Tamamdır. Oh be, patlamada soktuk arabayı. Ve en zevkli kısma da gel. Bu ne lan? Arabanın önü nerede? Dur dur. Bir önce arabayı tamir edelim değil mi? Şunu koysam mı? Şunu koy.
Related to my husband?
Bir şuraya. Şamp bu da iyiymiş. Yok, bunu koymayacağım. Arkasını düzelteceğim. iki yüzlük nasıl? Tamamdır. Nötro. Nötrosu en önemlisi.
Even my husband can't do his job, you strange, pathetic little sneak.
Bir. Şundan on x'ten takacağım.
Let's have a real caller, please.
Ru.
Hi, my name's Michelle. I'm a first-time caller to the show.
seksen dokuzmuş. Şunu önemi yok.
I wanted to know what you guys thought about the proposition.
Wheels. Renkler ve tekerler arkadaşlar en sonunda düzeltmeyi planlıyorum.
Well, this is a simple issue.
Nasıl?
Smoking.
Yok, bu kötüdür.
Democracy at work again in our state.
Bir dakika, Mega'ya bakacağım.
Seems like a good thing when you first look at it, but democracy only works when you believe in it.
Hmm, Mega süpermiş lan. Aldım gitti.
Then it's best to favor a totalitarian state.
Hmm, sonra bu neymiş?
I'm not sure about this one. I think smoking is an invasion of my body, and I've always wanted to shoot people.
Burada gereksiz yere para vermeyeceğim. Buydu lan bir saniye.
I'm right behind the proposition.
İşte arabanın zıplama özelliği.
Me too. Thanks, Michelle. I also wanted to say hi to my stepbrother, Phil.
Tabii ki de bunu alacağım.
He's undergoing a hair transplant today.
Ve en önemli renk.
Hey, Phil, if you're listening, I hope it's a good I won't tell anyone you've got plugged, honey.
Şöyle. Hmm. Rengini sarı mı yapsam acaba? Yok la yok, taksiye falan benzer.
I'm really proud of you.
Böyle değilmiş, fena değil.
That's great, honey. But if you want shout-outs, call a rap station.
Hmm. Şu da iyiymiş ha. Hepsi aslında bu renklerin. Ama hangisini alacağımı kararsız kaldım yani. Şuna baksak. Üf be. Ne B M W oldu bunlar. Bu hepsi çok iyi. Ve çok renkli. Şunu bir alayım. Bakayım.
Genocide, witch burning.
Gördüğünüz gibi arabayı tamir ettik.
Raising taxes, smokers
Bu böyle gözüküyor. Biraz kromca bu.
grandfather
İyiymiş bu. Nasıl? Şu değil bu, evet.
What I'm saying
Çok parlak. Burada beyazlar var.
and use the money to pay for better health care and programs,
Hmm, hangisini? Bunu alacağım. Haydi bakalım.
back to the inner cities.
Ve başka bir şey yapmayacağım mı lan?
Worrying about the inner city has ruined your academic career. And this woolly thinking is gonna ruin your chances of getting anywhere with me tonight.
Hmm, birazcık basit gözüküyor. Roof.
The thing is, smoking is good because it lets people money.
Bunu zaten aldık. Ey yavrum hey.
Selectively exploit the population.
Her şeyi var bir aracın, her şeyi. Biraz küçük gözüküyor lan.
Make cigarettes much
Her neyse, hasardan dolayı değildi canım. Hop lan hop ayı. Daha yeni tamir ettirdim, modifiye ettirdim arabayı. Şerefsiz olan çarptım be. Şuradan gidip düzelteceğim hemen. Olamaz be, şerefsizin önünde gideni çarptım resmen. Lan onu öldürmek var. Neyse. Colors. Şuradan bir beyaz seç geçsin işte.
Yeah, thanks. That makes me feel a lot better about myself.
Üf lan, buradaki beyazlar da süpermiş.
Have you got a question?
Şu iyi. Hmm, bundan aldım. Tamamdır. Şöyle canavarı let de bir yapalım. Geç geç. Allah'ın yine bir çarptık lan. Geç lan geç, önemli değil. Küçük bir çizik. Bak şu polise, ben bunu ezerim lan. Bak tamamdır, ezdim herifi. Hani böyle bir herif ezilmeli arkadaşlar be. Her neyse, şimdi her zamanki gibi arabaya yine kız atacağım. Şöyle gel bebeğim gel. De nasıl? Bir saniye. Şu geç bakalım şişkocum.
Talk about recycling and organ donation.
Tamam. Gel lan. Lan neydi be? Bakalım gelecek mi? Yüz vermiyorlar lan. Öf be. Zor oluyor bu işler.
Hair and big ideas.
Gördüğünüz gibi arabaya birisini attık. Şöyle tamamdır.
Okay, where do you want to go?
İşte şimdi arabanın son hızını ve ne kadar mermi gibi mi yoksa kötü mü gittiğini test edeceğiz. Çok araç var lan burada, olmaz. Şöyle gidin lan bir. Arasından geçelim, bir şey olmaz. E o zaman turbo let the begin. Turboya bastım lan resmen. Fazla ama ne olur çarpma diyecektim, çarptılar. Ballasları da ezelim giderken. Gider ayak. Değil mi? Aynen. Ulan bu hızlı araba durdurulması çok zor. Hop hop hop, nitroya bak lan. Gidelim hemen. Öf be. Bak şöyle arabayı bir kıstırırsak iyi. Bir normal hali. Şöyle yapsam. Evet. Şimdi böyle dinleyeceğiz. De böyle pek bir şey de değilmiş. Tamamdır. Böyle gideceğim. Arabası yukarıda. Doğru, biraz canavar gibi gözükebilir ama işte bir kusur da araç ne halde lan. Hemen aracı kötüleştirdik be. Her neyse. Şimdi gazlamanın gerçek vakti. Oh my god. Olamaz. Kapı açıldı. Şöyle haydi turbo sönecek şimdi şerefsiz. Uf, ne çarptı lan araba. Ben bunu bir kez daha tamir ettiririm yani. Aha, kız indi lan arabadan. Benim arabamdan hiç kimse inemez. Nerede lan o şerefsiz? Demek buradan gidiyorsun. Geber. Ha, olmadı lan. Şimdi olur.
Tamamdır, öldürdük. Öldürdük üzerine bilseniz lan. Şunu hemen yerinden modifiye ettireceğim. Dikkatli baksanız arkadaşlar, bakın. Benim B M W'm diğerlerine göre daha farklı gözüküyor. Yani hemen modifiyeli olduğu belli oluyor yani aracın. Şimdi yokuş aşağı bir nitroya basarsam ne olur acaba? Çok garip bir şey. Şunu arabama alayım. Gir lan aracıma. B M W lan. B M W'ye kim hayır diyebilir ki? Demez değil mi? Hayır dedi. Dedi. Aha dedi lan. Ulan var ya. Aha Grove eleman ne yapacak? Bir saniye. Ulan arabasına binecekmiş. Ben de bir şey yapacak sandım. Haydi bakalım. İşte şimdi gazlamanın tam sırası da yol fazla düz değilmiş. Lanet olsun. Yolumuz hemen şaştı be. Her neyse ama en azından birazcık da eğlendik. Fena mı? Değil mi? Aynı. Fena falan da değil. Şöyle. Nereye girdim lan ben? Her neyse işte anladınız. Oh be. Çarpmayı özlemişim. Tamamdır. Şuradan birazcık düz gidebiliriz herhalde. Tamamdır. Birazdan turbo çıkacak yeniden. Ve arkadaşlar hissettiyseniz buranın gece havası çok süper oluyor. Ama böyle biraz sıkıcı olduğunu düşünüyorsanız birazcık neşelendirelim şu sahneyi, değil mi? Polis falan atalım yani. Ara sahne falan. Güzel olur. Değil mi? Hmm, aynen. Burada bir otel daha vardı lan. Bir otel nerede lan şu otel, neyse. Fazla bir şey önemli değil. Otobüs. Otobüsü modifiye yapabiliyor muyuz? Neyse pek önemli değil. Hemen videoyu da sonlandıralım artık. Aha arabama bin la. Bin. Bin lan. Aha binmiyor. Bin sen bin bari. Bin lan. Aha. Bu benim arabama nasıl binmezsiniz?
Aa, ne yapıyorsun? Ha olamaz.
Aha.
Ne yapıyorsun sen?
Bin la bin.
Eziktin değil ya.
Aha polise bak lan. Kerata zibidi polis görmedi lan. Neyse şöyle. Biz yine bir işini bitirelim.
Ne yapıyorsun?
Aha polis arıyor, arıyor. Ara yolda yine polis bizi arıyor. Gel buraya. Tamamdır.
Aa, belim kırıldı hayvan. Yavaş olsan lan. Hayvan oğlu hayvan.
<laughs> Süper çarptık yani. Şöyle kendimle övünüyorum ben. Şöyle uçalım artık. Nitro gelsin. Hop hop gelmesin gelmesin. Abicim gelmesin. Ya da şöyle gelebilir. Fena da olmaz yani. Hoppa. Hemen denize atlayacağım bakın. Ve işte bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle süper eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız o zaman arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye. Böyle bye bye ayrı demesi ayrı bir zevk veriyor adama. En iyisi işte, anladınız. Bye bye.